Selamlar arkadaşlar. Şimdi biraz makarna yapıyoruz. Bu sefer peynirli yapıyoruz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun arkadaşlar. Bir yandan yemek, bir yandan şey şey oluyor. Panik. Böyle oluyor. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makarnamız böyle oldu. Bu sefer safyalı yapmıyoruz. Evet. Kaşığımız da yanmış. Yani bir şey olmamış da görüntüsü güzel olmuş böyle. Gerçi normalde bazı kaşıkları yakıyorlar özel olarak. Böyle hasta olduğum için sesim kötü çıkıyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Yüzüm gözüm şiş içinde kalmış. Yani başımız kalkmıyor yatakta. Evet arkadaşlar, bu makarnalar güzeldir. Böyle. Kavuruyoruz böyle bir beş dakika. Evet. Peynir koyuyoruz, rendelemişiz. Zıvır bir erimiş peynir bu. Böyle. Çok karıştırmıyoruz. Böyle biraz şey yapıyoruz. Peynirimiz biraz erisin. Tamam. Güzel oluyor yani. Bak eridi. Erimiş peynir olduğu için eridi. Böyle oluyor. Böyle enfes oluyor. Şimdi maydanozumuzu bırakıyoruz. Güzel oluyor. Evet arkadaşlar.
Siz de böyle yapın. Acı karabiber. Biraz pul biber. Evet arkadaşlar. Fazla acı yapmıyoruz. Yoksa çocuklar yemiyor. Böyle enfes oldu. Ve tekrar biraz yapıştı. Böyle sonra da şey yapıyoruz. E, kamera elinde olduğu için biraz zor oluyor. Peynirimiz biraz tuzlu olduğu için tuz koymadık şimdi. Böyle. Böyle. Peynir tadını da güzel yapıyor. Bak. Eridi böyle hepsi. Makarnanın suyunu dökmedik yani. Zaten sıcağı sıcağına ertesi güne de kalırsa bir şey olmuyor yani. Suyunu hiç yapmazsa. Evet arkadaşlar. Tamam. Yeterlidir. Mis gibi oldu. Lezzetli oldu arkadaşlar. Böyle. Eridi yani pişirdiğimiz gibi. Evet arkadaşlar, yapan yemek yapanlarına sağlık. Ee, şimdi biraz çok hasta olduğum için yatakta kalktım. Belki açılış güzel olmadı. Bak peynirler hepsi böyle eridi. Afiyet olsun herkese. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Hepinizin eline sağlık. Çok teşekkürler. Arkadaşlar, Allah hepinizden razı olsun. Güzelce şey yapıyoruz. Güzelce üzersin peyniri falan.
Evet arkadaşlar, bir dahaki yemeklerde görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi günler. Bir dahaki yemeklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.